Merhaba.
Merhaba.
Evet, bu ne ya? Bugün uzun...
Uzun zamandan beri yapmadığımız. Ay çok özür dilerim. Ben söyleyeceğin şeyi şaşırdın san.
Sakın. Sakın. Bir daha sakın lafımı bölme.
Özür dilerim.
Ha, bölmek istiyorsan da al sen de açılış yap.
Açılış. Araba kullanıyorum. Şu anda açılış yapamam.
O zaman boş yapma.
Abi şu adam bir kusursun ne olur ya.
Konuşacağım.
Bugün uzun zaman sonra en pahalı serisine bir video daha çekme kararı aldık. Oldu mu şimdi? <laughs> Alihan surata şeftali emojisi koyar mısın? Bugün en pahalı sushi yapıyoruz. Şak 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 şak. Bak söylerken bile çok canım çekti. Böyle katır kutur yemek istiyorum o soya sosuna bandırıp. <gasps>
Demek sushi'ye meraklısın.
Oğuz nefret ediyor.
Ben bir defa yedim ve nefret
Ben de öyleyim. Benim için bir yaşam stili.
ediyorum.
Oğuz hiç sevmiyor. Aksine de ben çok severim.
Hatta ilk defa belki de pişmişini yiyeceğim ama gene seveceğimi zannetmiyorum.
Çiğ ben de yemem. Çiğleri ben de sevmiyorum. Çiğ yiyince çok midem bulanıyor ama pişmişler çok okey. Benim için zaten mantık aslında çok basit. Hani pilav ve yengeç ya da karides yiyorsun. Pilavlı yengeç ya da karides yiyorsun. Başka bir şey değişmiyor. Hani bunu sadece sarılı halini yemiş oluyorsun. Her neyse işte Oğuz
Bursa'da sushici var mı?
var. Geldiğimde yedim. Çok lezzetliydi.
Öyle mi?
Evet.
Sushi'den başka bir şey yemem.
Benim aksime sevmiyor ama o da ilk defa pişmişini yiyecek. Bir de ilk defa ben evde yapacağım. Muhtemelen yapamayacağız ama olsun, denemekten zarar gelmez. Şimdi marketimize doğru yola çıkıyoruz. Metroya değil makroya gidiyoruz. En pahalı serisine gerçekten hakkını vermek istedik. O zaman makroda görüşürüz.
Evet, geldik Makro Center'a. Makro Center'a gelir gelmez şöyle bir reyonla bulduk. Wasabisinden soya sosuna, soya sosundan noodle'ına, yani burası Chinese diyebilir miyiz?
Sushi pirincimizi alıyoruz şimdi. Direkt zaten bizi karşıladı.
Hı hı. Ama en pahalısını araştıramıyoruz burada olunca şimdi yapabilir.
Tek bir seçenek var çünkü.
Tek bir seçenek var çünkü. Evet.
Pirinç neydi? Pirinç sirkesi alıyoruz.
Sirkesi.
Bu pirinci lezzetlendiriyormuş. Sirkemizi de aldık hemen alt alta.
Başka neyimiz var? Soya sosu.
Soya sosu da alalım. Evde yok.
Evet, soya sosu lazım. Soya sosu 72. Pirinç sirkesine 125 de. Bunun fiyatını bilmiyorum. Aa bak, bu kutunun arkasında nasıl yapılacağı da yazıyor.
Bu 100 lira. Soya sosunu geri koyuyoruz. Bunu alıyoruz.
O 100 lira mı? Ama bu şeyden dolayı 150 mililitre. Bu ne kadar? Bak ona göre. Tamam, bu daha pahalı. Mililitre olarak 750 olduğu için 100 lira bu. Bu 150 mililitresi 75 lira.
Tamam da sonuç olarak en pahalısı şu anda bu.
Ama hepsini kullanmayacağız. Gramaj olarak en pahalısı bu olduğu için.
<laughs> Ama fiyat olarak en pahalısı şu anda bu.
Tam 99 lirayı ona vereceğiz ama 750 mililitre için. 72 liraya buna vereceğiz 150 mililitre için. O zaman bu 750 mililitre olsa 320 lira yapıyor hesap. Doğru mu hesapladım bilmiyorum. 320 lira gibi bir şey yapıyor olması lazım. Gramaj olarak bu daha şey. Bu arada Zehra'nın sepeti <laughs> sepet tam senlik bu arada. Nerede yengeç surumi? Ha, yengeç surumi.
Ama şu an
Bu 128 galiba. Şu mu? Kocaman yengeç aromalı surumi.
bu galiba, bunu alacağız galiba.
Bu da var.
Bunu boş ver, bu güzel gözükmüyor. Bu.
O daha kalın. Bunu koydum. Bu 128, bu 144 lira.
Şimdi ay şunu açıp yesek mi şimdi?
Hayır. Evet, sushi'nin malzemesi bu kadar abi.
Marketlerde.
Bak şurada iki tane tezgah gezdik bitti. Ulan biz burada koşup gezişiyorduk. Gezmemize gerek kalmadı. Seviyorsunuz markette gezmemizi ama. O ne?
Çançin çon şeyleri ya, hoşuma olmuş.
Çançinçon şeyleri mi? Neymiş bu? Un mu? Aa bu ne? Bu lan merdanenin yanındaki şeyler.
O değil aşkım.
Santimini ayarlıyorsun. Anlamadım alakası. <laughs> Abi bu ne? Ya bu ne? Düt. Otur gezdireyim.
Bu videoda çok komiksin.
Biliyorum.
Kamera arkasında da çok komiktin.
Oha, ne diyor?
Biliyorum.
Kusura bakmayın suratımdan dolayı birazcık beni gıcık etti bugün. Ama kamera açılınca şen şakrak beyefendi maşallah.
Evet şu an küsüz. Kamerayı kapatınca konuşmayacağız. Bunun üstüne wasabi de konuluyor.
Wasabi sos.
Japonların tereyağı bu ya.
Ben wasabi yemem ama alalım.
98. Ama alalım. 98 lira. Aa şey lazım. O bambu çubukları lazım sarmak için.
Geziyoruz ya.
Tamam işte onu bulacağız işte.
Tamam geziyoruz ya.
Tam bulacağız yani.
Bana hiç bu çocuğa böyle davranıyorsun, şöyle davranıyorsun demeyin bu videoda. Kamera arkasında bana o kadar kötü davrandı ki al görün şahidiniz.
Ne yaptım lan kamera arkasında?
Ne bakıyorsun? Şu anda bu davranışımı çok güzel hak etti. O yüzden hiç şey yapmayın. Neyse biz devam edelim sizinle birlikte. O da arkadan gelsin. Ağlayacak şimdi, bak nasıl kameraya oynuyor. Bak bak bak. Bak nasıl oynuyor kameraya ya. Senden iyi oyuncu olurmuş ha.
Kamera arkası. Kamera arkasında hiçbir şey yapmadığım için kafamda.
Tabii canım.
Tabii.
Şimdi sarma şeyinden bulmamız gerekiyor. Bulamazsak streç filmle sarmaya çalışacağız. O da muhtemelen saramayacağız. Bir de ne lazım? Salatalık, yosun, avokado. Hadi bakalım. Salatalık aldık.
Çok iyi.
26.90.
Yani
27 won aldık. Yosun bulmamız lazım. Bir de sarmak için o bambu çubukları böyle elini böyle sarıyorsun. O lazım. Çünkü streç filmli olacak gibi bir şey değil. O bambunun üstüne zaten streç filmi sarıyorsun.
50 lira.
Evet, avokado.
50 liraya da bunu aldık.
Bir tanesi 50 lira. Tanesi 50 lira mı olmuş avokado? Anasını satayım. Bak bu avokado yemeğe hazır avokado diyor. Bu da Allah Allah.
Abi ben anlamadım.
Aşkım bu olgunlaşmış.
Tamam ikisini de alalım, ne olur ne olmaz. Sıkıntı. Bu da 30 liraymış.
Bize bir marketten ne zaman göreceğiz? Evde hiçbir şey kalmadı.
Onu da bir sonraki videomuzda gene metro videosu.
Yeter be kardeşim ya.
Bir sonraki videoya kadar dayanamayız.
<laughs> Yarın yapalım bu marketlik videosunu.
Ya son kere evden çıkamıyorum ya.
Abi evden çıkmakta ne var? Bak terliğimle çıkmışım. Ay, ne var?
Kanal market videosu da oldu, yeter artık.
Yani insanlar seviyor.
Tamam da seviyor diyor, 4 kere defa arda arda atamayız ki.
Seviyor insanlar.
Olabilir ben.
Atarız.
Allah'ım çıldıracağım, sus ya.
<gasps> Bu insan sizi market videosuz bırakmak istiyor. Aa, aklıma bir şey geldi. Hazır sushi'yi alıp onun içindeki yosunu alalım.
Salak salak konuşma lan!
Ne yapalım? Yosun yok. Yosun arıyoruz. Denizdeki yosunlar olur mu?
İstanbul'daki makroda yosun görmüştüm. Nerede görmüştüm? Dolabın içine görmüştüm. Dedim ki dolaplara hiç bakmadık. Hep reyonları gezdik. 10 defa da önünden geçmişiz.
Get it.
Geçmişiz. Sen dalga geçmeye hakkın yok benimle bu videoda.
Tamam. Özür dilerim.
Bu ne kadarmış?
Ne kadar?
Yazmıyor.
En pahalısını alacağız.
Ama yazmıyor.
Oğlum yazsana.
Bir sürü çeşit var, hangisi?
Sushi nori. O zaman şeklinden mi anlayacağız en pahalı hangisinin olduğunu?
Ay ne alaka ya? Bu 50 yaprak. Kasadan öğrenebilirsin. 3 çeşit var.
Ana.
Bu var, bu var.
Tabii ben bunları bir öğrenip geleyim. İkisi de aynı.
Aa dur, bu ikisi aynıymış.
İki tane. Bunların fiyatları yazmıyor.
Dur bir dakika.
İkisinin de fiyatına bakabilir miyiz diyeyim. Dur bakayım bir.
Al.
Sence hangisi pahalı?
Bu.
Niye altın desenleri var diyor.
Hayır, sen bugün altına mı taktın kafayı?
Bu ne kadar?
Abi hiç bilmiyorum, hiç yosun almadım, fiyatlarını tahmin edemiyorum.
Tamam. Ortalama bir şey söyle.
Ay aşkım bilmiyorum ya.
Söyle. Uydur.
Gerçekten bilmiyorum. 300 falan mı? <laughs>
305 lira, 180 lira.
Tamam, bu belliydi zaten. Tasarımı daha güzel çünkü. Logoya çalışmışlar. Şurada da havyar gördüm. Bir de bir şey diyeceğim. İşin komik yanına, hadi benim boyum kısa, ben sadece burayı görebiliyorum. Sen 10 defadır şunları görmüyor musun be adam?
Onlar ne lan?
1.50 boyumla kendim gördüm.
O ne?
Havyarı alacaksın en sağdakini.
Havyar mı?
Evet. Üstüne koyacağız.
409 lira.
Yani kahvaltıda yersin artık.
Oh mamma mia.
<laughs>
Bunu yemeden kahvaltıdan kendime gelemiyorum.
Sabah kalktım iki tane nigiri atmadan kendime gelemem.
Tamam bak, ısınmaya başladım sana şimdi.
Bir şey söyleyeceğim. Bu siyah olması lazım değil mi? Siyah.
Aşkım sushi'ye bunu koyuyorlar. Ve ben bunun tadından gerçekten nefret ediyorum. Ama tam anlamıyla bir sushi yapacaksak koy. Malzemeler bu kadar. Biraz daha gezelim ama.
Ne yapalım biz biliyor musun? Akşam yemeği için de sadece bir tane mantı alalım. Şöyle dondurma.
Hayır, akşam yemeğimiz bu.
Da büyük ihtimalle yiyince kusacağım.
O zaman marketlik görelim.
Marketlikte iki tane haşlanmış mantı.
Tamam tut şunu, ben marketliğimi göreyim.
What? Kamera bulanık çekmeye başladı bile. Yeni kamera almanın vakti geldi. Oğlum kamera bulanık çekiyor. Yeni kamera alacağız. <laughs>
Aşkım ne yapıyorsun?
İyiyim aşkım.
Bayağı cam gibiyim yani.
Aşkım şu videoyu en ucuzu yapalım mı?
Gerek yok, idare edeceğiz artık.
Ne düşünüyorsun?
Hiçbir şey
<laughs> Ben şok oldum.
Çok tepkiliyim.
Nasıl 2500 lira?
Ben <laughs> bu kadar gerçek bir şey diyeceğim. Uyumuyor ki.
Yosun niye 400 lira? Yosunla havyar zaten 900 TL.
Şuradan girebiliyor muyuz?
İki tanesi.
Aa, havyar vardı. Havyar ne kadardı?
Havyar 500 liraydı.
Tamam.
490 gibi bir şeydi.
Ha, havyar artı yosun zaten 1000 lira oluyor.
Havyar artı yosun nereden baksan 1000 lira oluyor.
Tamam, geri kalan 1500 ne tuttu Oğuz? Aldığımız şeyler 90 lira, 200 liraydı. Bunu arabada tartışalım gel. Hayır, kadın 2500 dedi, ikimiz de şöyle şok olduk, birbirimize baktık bir 5 dakika. Shocking gel.
Sushi yosunu 380 lira.
Tamam.
Aldığımız bir tane iki tane mantı aldık. Bir tanesi 134-135 lira. İki tanesi 280'lik Kayseri mantı. 409 lira havyar. Kocaman yengeç aroma. Pirinç sirkesi 125 lira falan filan böyle böyle gitmiş.
2500 bilmiyorum. Bu videonun tutması <laughs> lazım. Bu videonun kesinlikle tutması lazım.
Para gitti lan.
Zaten bunu görmüştünüz ama tekrardan şöyle de şey yapayım. Artık bu iyice gitme noktasına geldi. Şu anda telefonun kamerasıyla çekiyoruz. Anlayacağınız bu bozuldu. Bunu şimdi yenisini almamız gerekiyor.
O da arada bir gidiyor. O yüzden biz de riske atmamak için telefona geçtik.
Telefondan çekmeye karar verdik. Aynen öyle.
Şimdi malzemeleri çek çünkü çok güzel.
Malzemelerimiz. Hemen çekelim. Evet, malzemelerimiz görmüş olduğunuz gibi bizim bir tane şeyimiz var. Bu yaprağımız var. Zehra bunlardan aldı. Hiç kullanamıyorum. Bundan bir tane senin aldığın nerede?
Buradalar.
Göster bakayım onu. Ha işte bunlardan bahsediyordu.
Bunlar altın değil ki.
Ne bileyim, o rengini altına benzettiydi.
Bunları Ikea'dan almıştım set olarak.
Hı.
Çünkü sushi yemeyi ben seviyorum, Oğuz sevmese de.
Güzel set yapmıştım böyle değil mi?
Yani olur da bir gün sushi yersek diye almıştım. Onları alma sebebim de tamamen hani en pahalıya çıkmak için, hani ekstradan.
Tamam, bunları da almış oldum. Riske atmamak için şu iki avokado arasındaki farkı anlamadım. Bir tanesi,
Bu olgun, yumuşak, olgunlaşmış oluyor dedi ya abla.
ikisini de deneyeceğiz anlayacağınız. Bir de şöyle yengeç aromalı falan filan. Bunu pişireceğiz değil mi?
Onu düşündüm biliyor musun? Bence bu pişmiyor.
Baba yengeç diyorsa bu pişmesi lazım. Bu pişmiş yengeç değil bence.
Yemeğe hazır diyor. Tamam, bu pişmiş.
Oha, bunu çıkarıp direkt baba
Yemeğe hazır diyor aşkım, bu pişmiş yengeç. Yengecin neyini pişireceğiz? Bunu dolaba atayım o yüzden.
yengecin neyini pişireceğiz diyoruz. Yengeç pişmiş ama.
Pişmiş olarak satıyorlar zaten. Yemeğe hazır. Neyini pişireceğiz derken o anlamda demedim.
Ay.
Anam şimdi bu sushi miydi?
Dur bakayım bir. Kötü mü kokuyor?
Konuşma lan.
<laughs>
Öncelikle pirincimizle başlıyoruz. Bu arada ben de ilk defa sushi yapacağım. Sadece bir YouTube videosundan izlediğim kadarıyla yapmaya çalışacağım.
Şimdi bir de ooo.
Sadece vakum yapmışlar. Niye bu kadar yükseldi?
Evet, ben de anlamadım.
Oh, oh my God.
Arkasında nasıl yapıldığı yazıyor ama bunun üstüne de şöyle bir şey yapmışlar.
Pardon. Gel.
<laughs> Tabii söz konusu yemek olunca hemen beni niye unuttunuz?
<laughs> Şimdi 4 kere soğuk suyla yıkayın diyor.
Hı hı.
Sonra tamam ya benim tamam ben kadının bildiği gibi yap.
Aa, ses yapıyor. Kaç ölçek?
Zaten 2 bardak yapacağım. Normal pirince göre bunlar küçükmüş.
Hı hı.
Yani normal pirinçle arasındaki fark tamamen bu.
İkinci ölçeğimizi de hallediyoruz.
Eğer güzel olursa ben burada evde canım çektikçe yaparım artık, sipariş vermem.
2500 liraya geldi. Nasıl sipariş vermem?
İşte sipariş vermem.
<laughs> 2500 liraya geliyor diyorum.
Canım benim, bunlar bir kerelik kullanmalık şeyler değil.
Tamam işte 3 tane falan kaldı. Daha ne?
3 tane mi kaldı?
Ha, 3 tanelik kaldı. Hadi yiyorsun.
Sen canım sushi çekti, sushi yap <laughs> demeyeceğine göre.
Sushi? Hakikaten sushi mi bu kız?
<laughs> Konuşamadım. Şimdi bunları güzelce yıkıyoruz.
Tamam, bunları sen güzelce yıka.
Soğuk suyla.
Okey. Pirinçlerimizi yıkadık. Çok az yıkamışım bu arada.
Ne?
Öylesine yıkamışım.
Öylesine mi?
Ha, bulanıklaşmış.
Ya boş yapma. Şimdi hemen anlatayım size.
Hı.
2 su bardağı pirince 2 su bardağı su koyduk.
Hı.
Tam ölçüymüş. Tuz atmıyor tarifte anladığım bir şekilde. Muhtemelen pirinç sirkesindeki tuzdan yararlanacağız.
Evet, pirinç sirkesinde tuz ve şeker var. Ondan yararlanılacak.
Bir de soya sosu falan da tuzlu ya, muhtemelen o yüzden koymuyorlar. Kapağı açık bir şekilde köpük köpük olmasını bekleyecekmişiz.
Hı hı.
Köpürünce altını kısıyoruz, kapağı kapatıyoruz, buharında pişiyor. Sonra açıyoruz, bir 10 dakika öyle kalıyor. Sonra kapağı açıp bir 10 dakikada soğuk ocağa alıyormuşuz. Sonra pirincimiz hazır.
Lapa olacak değil mi?
Evet, aynen. Başka hiçbir şey yapmıyoruz pirince. Sonra iç harcına geçeceğiz.
Şimdi tek sorunumuz bizim bunu saracağımız işte bambu bilmem ne şeyini bulamadık arkadaşlar. O yüzden nasıl bir şey çıkacak ortaya bilmiyorum. Acaba yapabilecek miyiz?
Ben elimden gelenin en iyisini yapacağım.
Sarabilecek miyiz? Hadi bakalım.
Pirinci bir vakumlayalım mı? Bizim vakum poşetlerini de denemiş oluruz. Şimdi kısık ateşte kapaklı biraz daha tutacağız. Bir de şu vakum şeyini deneyelim, gelin.
Deneyelim.
İlk defa deneyeceğim bu arada. Poşetlerini hiç denemedim ama kaplarını kullanıyorum. Poşeti ilk defa deniyoruz şimdi. Biraz daha açayım. Şimdi buraya oturtuyorum bunu.
Evet. Tamam.
Herhalde böyle yani.
Aynen bas.
Oy. Yapıyor bu sporu ya. Etleri falan da ben aslında bunda saklayabilirim.
Evet.
Tamamen şu anda emdi.
Tamamen ememedi. Şuralarda aha alıyor da. Ama ben boşluklarını alıyorum şu anda. Kendi bitince duruyor ama hala durmadı.
Kapta bu kadar uzun sürmüyor. Pirinci biraz karıştırsan çok iyi olur ama.
Evet. Bunların dibi tuttu kız.
Tuttu mu?
Ha.
Yandı mı?
Yanmamış ama dibi tutmuş. Şimdi kazıyorum.
Yok, tutmamış.
Yanmamış. Dibine tutmuş. Gayet güzel.
Karıştırsan onu.
Üstü yenecek zaten.
Bitmek üzere.
Tamam.
Bitti.
Ben kilolu bir insanım. Niye buradan buraya kilitledim? Okey mi? İşte bu.
İşte bu.
Çevir onu.
Çevir derken?
Pirinci dökeceğiz aşkım, çevir.
Biraz fazla mı sence?
Şimdi bunun buharını çıkarmamız gerekiyormuş ki pişmeye devam etmesin diye. Şimdi pirinç sirkemizi alalım.
Zehra Hanım, Zehra Hanım, pirinç sirkesi ne işe yarıyor acaba?
Şimdi tuz falan koymadık ya, pirinci bununla tatlandıracakmışız.
Bununla.
Evet. Çeyrek su bardağı.
O işte çeyrek değil bu arada, çok az.
Yarım bu.
Tamam.
Çeyrek de şu işte.
Oh. <laughs> Bu nasıl çeyrek?
Şu yarım.
Tamam, hayır. Şu yarım, üst tarafı daha geniş, üst tarafı daha geniş.
Bu nasıl yarım?
Bak şu yarım, şurası falan çeyrek.
Koyayım aşkım, sonra sirkeden yiyemeyelim mi?
Tamam artık. Ben karışmıyorum. Ben kameradan sorumluyum.
Hayır sen de gözük aşkım, sonra bana diyorlar ki Zehra'yı görmekten sıkıldık yazıyorlar.
Arkadaşlar, hayır arkadaşlar bak bak. Arkadaşlar şu an telefonla çektiğim için, tamam mı? En geriden durunca bu açıda oluyorum. Öbür türlü normal DJI'deyken şöyle olmamız gerekiyor, anladın mı?
Sabitlesene şuraya.
Kötü mü kokuyor?
Çok kötü kokuyor. Bunu normalde eliyle serpitiyor da elinin kokmasını istemiyorum şu an. Böyle bunu yapa yapa buharını çıkartıyor içindeki.
Karıştırıyor. Sence nasıl olacak?
Bilmiyorum, ilk defa yaptığım için bir şey diyemeyeceğim. Bir de böyle hani normal bir yemek değil, anladın mı? Sushi.
Sushi.
Hem hiç yapmadığım bir şey, hem malzemelerini tanımıyorum.
Püf, çok koktu. Çok koktu.
Bir de diyorsun ki bu çeyrek değil.
Ama çeyrek değil yani. İnsanlar yazsın yorumlara, değil.
Tamam, ben daha fazla koymak istemiyorum.
<laughs> Tamam.
Bence okey, daha fazla ezmek istemiyorum.
Geriye kalan avokado, salatalık falan filan onları ben yapayım.
Geri kalanı basit zaten.
Tamam.
Aa, sirkelisi şu an ağzıma geldi, bu tadını veriyormuş gerçekten.
Vallahi mi?
Evet. Şimdi devamını bir izleyeyim bir dakika. <laughs>
Şimdi bir tane salatalık alacağız.
Onu yıka.
Yıkayayım abi.
Evet.
Şimdi bunu ortadan ikiye kesiyoruz. Tamam mı?
Evet. Hayır öyle değil, yan.
Buradan böyle.
Önce bir ikiye böl. Ha.
Tamam.
Şimdi ortadan ikiye böl.
Tamam.
Şimdi çekirdekli içlerini ayıklayacaksın.
Ben daha uzun olsun diye şey ettiydim. Tamam o zaman.
Aa.
Bunun içlerindeki çekirdeği çıkarmamız gerekiyormuş. Bunun içinde de çekirdek mekirdek bence yok da.
Olsun olsun.
Biz böyle yine de alalım. Tamam, bunları aldık. Bunları atıyorum artık.
At onları. Şimdi bunları ince ince jülyen. Hayır.
Dur aşkım, uçlarını alıyorum.
Ay. Ay dedim ki yuvarlak keseceksin galiba.
Sakin ol. Sakin ol. Daha var bir sürü şeyimiz. Yerik.
Olsun, niye boş harcıyorsun?
Yerik, sorun yok. Hazır mısın?
Evet, ince ince jülyen. Daha da ince kesebilirsen daha iyi olur.
Daha ne yapayım lan? Çok güzel oldu.
Tamam, şimdi avokadomuzu yapalım.
Avokadomuz. Avokadomuz için büyük bıçak lazım.
Yo, onunla da yapabilirsin.
Ulan gördüğüm bir şey vardı. Onu yapmam lazım.
Bismillah.
Olmaz.
Şimdi elindeki bıçak gayet iyi.
Bu olur. Bunu böyle aldım. Döktüm. Tamam. Sonra bunu böyle yapıyorlar.
Zaten öyle açılıyor aşkım.
Hayır, ortasındakini almak için artistik bir hareket var.
Ay yapma.
Oğlum çok havalıydı lan. Soymam lazım.
Buna elma dilim yapacak. Herhalde canım içini çıkar onu.
Tamam, bunun dışını nasıl soyacağım?
Elma dilim yapacaksın.
Böyle ince ince doğruyorum.
Elma dilim.
Tamam. Bu kadar yeter mi? Diğerini de yapayım mı?
Yeter aslında.
Değil mi? Yeter.
Ama soydun yani onu da artık ne yapacağız ki? Çöpe mi atacağız sanki? Yap gitsin. Üst üste koyarız. Salatalığımız, yengecimiz, avokadomuz. Şunu muhtemelen kullanmayacağız ama kalsın. Soya sosu da sonradan kullanacağız. Bu da üstüne dökmelik. Tamamız. Şimdi sarmamız kaldı.
Bir şekilde bu işin içinden çıkmamız lazım. Çünkü sarmamız biraz sıkıntıya uğrayacak. Biz şimdi şunu bir düşünülüp geleceğiz. Tamam.
Yok ben düşündüm.
Ne düşündün?
Sarma şeyi bulamadığımız için sert olduğu için sıkabiliyorsun.
Tamam. Tamam.
Elimizde o yok.
Ama
Ama alüminyum folyomuz var.
alüminyum folyo hiç de sert değil ama olsun.
Alüminyum folyonun üstüne streç koyup onunla sıksam mı?
Büyük ihtimalle olmayacak ama elimizde yok, başka şansımız yok.
Ama şu an başka yapabiliriz.
Kalmamış arkadaşlar ellerinde. O yüzden alamadık.
Elimizde yok. Elimizde yok.
Hadi bakalım alalım o zaman şunu. Kına mı kokuyor?
Evet. Kadın bunu da ikiye bölmüştü. Biz de bölelim.
Yosun ya bildiğin.
Suyumuz burada. Bir defa yapıyorum.
Suyumuz ne için?
Elime pirinç yapışmasın diye.
Tamam.
Çok heyecanlandım.
Ne oldu?
Çok heyecanlandım.
Bu sirkeden yapışıyor değil mi?
Bilmiyorum. Lapa pirinç işte. İnşallah doğru yapıyorumdur ya.
Bol pilavlı istiyorum ben.
Kuru fasulye değil aşkım bu.
<laughs>
Aşkım senden Allah rızası için bir şey isteyebilir miyim? Bana bir su bardağı bir soğuk su koyar mısın?
Tamam. Arkadaşlar büyük ihtimalle bu izleyeceğiniz son video. Çünkü yeni kamera gelene kadar biz bu telefonun kamerasıyla video çekemeyiz. Onu anladım yani şu anda. Hem ağır, yoruyor.
Yoruyor.
Evet. Ve Zehra bana diyor ki <laughs> vlog kamerası için normal büyük kamera mı alsak? Ulan şu an telefonu taşıyamıyoruz. Onlar daha ağır. İmkanı yok yani. O küçük kamerayı almamız lazım. O yüzden bu videodan sonra Instagram'dan takip edin. Ne zaman aldığımızı falan filan, ne zaman gelecek video oradan haberdar olursunuz. Devam edelim. Yengeç. Bu ne? Yengecin bacağı mı?
Aa, tek tek sarmışlar.
Yengecin bacağı mı bu?
Kolu, bacağı, et işte içinden. Deniz ürünlerine karşı senin bir şeyin var herhalde.
Evet. Çok kötü kokuyor.
Ama denizden çıkan bir şey yani çiçek kokması gerekmiyor aşkım.
Bence bu denizden değil, fabrikadan çıkmış.
Aşkım ha bu yengeç nerede? Evin bahçesinde yürüyecek hali yok hayvan. Şimdi bunu böyle tutup ters çeviriyormuşuz.
Hı. Hı. Hı.
Hı.
Oo, düşmedi ha.
Of, sushi kokuyor. <laughs> Şu anda ama bir şey diyeceğim.
Arkadaşlar ben sushi sevmem.
O kadar iyi gidiyorum ki gerçekten sushi kokuyor.
Tamam Zehra artık.
Yok yap, uğraşmam abi, tansiyonum düştü, manyak mısın?
<laughs>
Bir de bayıl istiyorsan Feriha.
Şimdi avokado diziyoruz. Ben bunu sevmiyorum.
Tamam.
Tadı hoşuma gitmiyor. Çok mayhoş bir tadı var.
Avokado mu? Avokado salatası yiyorsun ama.
Ne zaman yedim la?
Ne bileyim ya. Sanki elbette yiyor gibi geldi bana.
Kimden bahsediyorsun bakalım?
Avokado salatasını
Kaçıncı sevgilin o? Salatalıklarımı da diziyorum bol bol. Avokadonun tadını almak için.
almamak için. Aa.
Anlıyorum.
Ama böyle yaparsan beni tiksindirirsin, yemem.
Tiksindirirsin de aşkım, tiksin zaten.
Şimdi hem malzemeyi içten tutuyorduk hem de sıkıyoruz böyle. Aa yaptım lan! Lan yaptım lan!
Helal lan sana.
Hissediyorum şu anda şekil aldığı için de.
Dur bakalım ne olacak.
Dur bir dakika.
<laughs> Tamam, döndür bakalım. Döndür cevriyi.
Yaptım. Of, Adana dürüm görüyorum şu an burada. <laughs>
<laughs>
Ya reis misin be?
Bunun bir kısmına koy o havyarı.
Aa!
Nasıl kokuyor?
Nefret ediyorum şundan var ya, nefret yani.
Balık değil mi bunlar?
Balık yumurtası.
Tamam işte yumurtası.
Yok,
Birazcık daha suda dursaymış bunlar. Bir şey soracağım. Bunları suya atsak denize balık olur mu?
evet aşkım, kesinlikle. Balıkçılığın bug'ını buldum şu anda. Aşkım sen salak bir şey söylediğin zaman ben seni bozduğumda niye moralin bozuluyor? Hani nasıl bir cevap? Evet aşkım olabilir mi dememi bekliyordun?
Bozduğunda neden moralim bozuluyor?
Çok güzel saramamışım ama olsun. <laughs> Streç içinde kaldı. Anneciğim bu senin yiyebileceğin bir şey değil.
Ben kettle'a bir su koyayım Kayseri mantısı için. Allah'tan almışız.
Şu streci alsana. <laughs> Ya bu ne oldu böyle ya?
Ne olduğunu ben sana söyleyeyim mi? Yosunu ortadan ikiye böldüm, yosun yetmiyor. O yüzden saramıyorsun.
Ama kadın da böldü.
Al.
İyi gidiyordum aslında. Tamam bir daha deneyeceğim, dur.
Dene ama streç filmli olacak şey değil bu. O sarma kağıdı lazım.
Hayır. Ya herhalde lazım da şu anda o beni zorlamıyor. Yosun küçük geldi.
Tam büyük yosunla dene. Evet, son hali.
<laughs>
Evet Zehra Hanım, Zehra Hanım.
Deneme 2.
Deneme 2. Bu sefer yosunun tamamını koyduk.
Hepsini koydum. Muhtemelen yine o.
Evet, bu sefer de çok yosun olacak.
Sushiciler bunu nasıl yapıyorsunuz ya?
Sushiciler ne diyecek biliyor musun? Bambu şeyleriyle.
Hayır, yosunun kısalığını nasıl ayarlıyor?
Bir şey söyleyeceğim. Yosun ortadan ikiye böldüğümüzde burasıydı değil mi tam? Birazcık da burasından keselim.
Bilmiyorum. Yine olmazsa öyle yaparız. Bu sefer biraz daha içe yakın yapacağım malzemeleri.
Tamam.
Çünkü malzemeler taştı. Bunu yemek istemiyorum. <laughs>
<laughs> Daya salatalı <laughs> komple. Aralarından en sevdiğim salata. Lık.
Oğuz'un tek yiyebileceği şey. Hazır mıyız?
Hazırız.
Saracağım.
Sar.
Malzemeleri tuttu içeriden, tamam mı?
Tamam.
Önce şöyle bir kere çevirdim. Sonra onu bir sıktım.
Oldu. Geriye kalan yosunu da keseriz.
Hadi. Hadi! İşinize bakın.
<laughs> Tam oldu.
Sushi Z.
Sushi. Su.
<laughs> Tamam aşkım, hadi gel sen. Of, midem bulandı şu an.
<laughs> Benim de.
Sushi sevenlerden gerçekten özür dilerim ama ben sushi asla yani sevemiyorum.
En korktuğum yere geldik.
Kesime mi?
Evet, dağılıyor çünkü. Bu ortadan mı?
Evet.
Onlar keserken o özel bıçaklar kullanıyorlarmış.
Daha keskin.
Dağılmaması için.
Zehra pilavı zaten yiye yiye bitti. Biz büyük bıçak kullanırsak hepsini ortadan ikiye keseriz.
Bak reis yapıyorsun bu sporu.
Bir alt tarafı sushi yapacağız ya.
Hayır aşkım öyle değil.
Aldım ama bitti.
Tamam da bu ucu diye zaten o kadar ezildi.
Tamam. Oldu.
Çok böyle böyle yapmayacaksın. Bir anda kes. Yapma, ne yapıyorsun?
Kopardım. Tamam, bunu da kestim. Tam bu kadar.
Tamam, biz bunu bir ayarlayıp gelelim.
5 minutes later.
Çok uğraştım. Sushi yapanlara gerçekten helal olsun. Yapamadım ama en iyisi bu. Bence sen şu ince olanı al.
Evet, ben yiyemeyeceğim büyük ihtimalle ve direkt çıkarmaya gideceğim.
Ya işte direkt çıkarma, anladın mı?
Baba sevmiyorum, ne yapayım? Soya sosunu da sevmiyorum ama şu an Zehra'yı böyle böyle bir şeyler yapıyor diye yapıyorum.
İn aşağı.
Alıyorum.
En kalını mı yiyeceğim ben? Soyaya batırmadan sakın yeme.
Soyaya batırmadan sakın mı yeme? Niye?
Soyayla daha lezzetleniyor bence. Ben soyasız bana çok boş geliyor.
Ha, yandan mı alayım?
Çok dağılıyor.
Ya.
Yaptığımız sushi hiç sıkı değil ya. Atıyorum reis.
At. Kıyafetin de full soya oldu. Aferin. Güzel mi?
250 lira. Direkt hatasına dağıldı.
Oğlum ben bunu bile kullanamıyorum.
Aşkım yosunlu pilav. <laughs> Yosunlu pilav yiyorsun şu an.
Kusmamaya çalışıyorum şu an.
Bütün içini döktün zaten. Çiğne. <laughs> Ne oldu? Ne oldu?
Kapat videoyu.
Ne oldu şimdi anlamadım. Aşkım?
Efendim?
Ne oldu?
Bir şey yok.
Hayır hayır, yok bir şey yok.
Sevmiyorum abi. Bak dilim ağzıma gelir gelmez çıkardım ya.
İyi de sana bir şey söyleyeceğim. Bütün iç harcın şu anda tabakta. Sadece yediğin şey pilav.
O bile kötü.
<laughs> Eli titriyor.
Ben mantı yapmaya gidiyorum ya.
Evet, mantı yaptı, kolayla bir yiyelim hadi.
Videoyu sen kapat.
Ben mi kapatayım?
Evet, sen kapat.
O zaman bizi izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.